Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum. Batuhan Sancak.
Selam.
Ne yapıyorsun Batuhan?
Müzisyenim.
Bir de taklit mi yapıyorsun?
Tarkan gibi şarkı söyleyebiliyorum. Naçizane sosyal medyada da koydum.
Ya asıl mesleğin ne?
Emlak, gayrimenkul oradan.
E hoca biraz şey konuşur.
Nasıl konuştun abi?
Ay şimdiyken Tarkan deyince şimdiyken konuşmayla beraber Tarkan meselesine.
Performans sadece şarkı söyleme üzerine ama.
Mesela şimdi biri emlakçısın, biri geldi senden emlak şeyi telefon açtığına alo. Böyle bir
Normal kendi konuşma sesimle.
normal sesin mi bu?
Bu normal sesim.
Yalan söyleyenin nenesini öpeyim mi?
Bu kendi.
Tamam.
Bunu da atacağız mı abi montajda? Mahmut Tuncer nene öpüyor gibi bir şey. Ama yalan söyleyenin dedin.
Valla bence sen hiçbirini atma.
<laughs> Bir tane Mahmut Tuncer şarkısını Tarkan gibi söyle.
<laughs> Ha olur. He, Tarkanca söyle ya.
Cenderme olur mu?
Olur.
Kız ben sana demedim mi karşıki dağlar cenderme cenderme. Güzel.